Evet çocuklar, şimdi öncelikle Harmandalı Zeybeği'nde kızların hazır duruşundan bahsedeceğiz biraz, göstereceğim. Şimdi öncelikle sol ayağım parmak ucunu nokta yapıp sağ ayağımın yanına koyuyorum. Bu bizim başlangıç ve bitiriş pozisyonumuz olacak. Kollarımı da tam bacaklarımın yanından yana doğru kol altlarımı kapatmayacak şekilde ikisini de tam yana açıyorum. Hiçbir şekilde sağa oturmuyorum ya da sola oturmuyorum. Dik bir şekilde karşıya bakıyorum. Kollarım yanda açık. Bu bizim başlangıç ve bitiriş pozisyonumuz olacak. Kollarımı havaya kaldırdığımda ise ikisini tam yandan yukarı kaldırıyorum. Yine aynı şekilde hiçbir şekilde kapatmıyorum ya da çok açmıyorum. Kaşlarımın hizasından tam yana açıyorum. Bileklerimi ne geriye ne de öne kıvırıyorum. Eşit bir şekilde tam karşıda bekletiyorum.
Evet sevgili çocuklar, zeybek oyunlarımız genelde bir istisna olmadığı sürece 9 sayıdan oluşur. Bu 9 sayı içerisinde çeşitli figürlere bölünerek devam ederler. Harmandalı zeybeğimiz de yine 9 sayıdan oluşan bir zeybek oyunumuzdur. Bu oyunumuzda başlangıçta ve figür bitişlerinde erkek arkadaşlarımızın duruş pozisyonlarını göstereceğim. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Ellerimi ayarlamak için önce belimi tutuyorum, ardından ellerimi bırakarak iki yanıma doğru açıyorum. Bu hazırlıkta ve her figür bitişinde olması gereken pozisyonum. Dikkat etmem gereken yerler, avuçlarım kesinlikle arkaya bakıyor, çenem karşıda ve ileriye doğru bakıyorum. Bu şekilde oyunuma başlıyorum. Evet, figürleri yaparken ellerimi yukarıya kaldırdığım zaman ellerimi yandan kaldırıyorum ve figür bitişlerinde yine yandan indiriyorum. Yukarı kaldırdığımda elimin olması gereken pozisyon, kapattığımda tam alın hizamda, avuçlarım aşağıya bakacak şekilde yukarıda tutuyorum.
Evet çocuklar, biraz önce başlangıç pozisyonlarımızı öğrendik. Şimdi de bütün figürlerin başlangıcında yapmış olduğumuz üçleme adımı ile devam edeceğiz. Bütün figürlerimize mutlaka ki sol ayağımızı basarak başlıyoruz. Üçleme adımında başlarken ilk önce başlangıç pozisyonunu alıyoruz. Sol ayağımızı öne doğru atıp sağ ayağımla nokta yapıyorum. Bir, sağ ayağımı yanına doğru çektim. Nokta. Nokta kısımlarında parmak uçlarımı pençe dediğimiz kısımlarla beraber sol ayağımın hemen yanına nokta. Bu noktalarda hiçbir şekilde öne, yana ya da arkaya doğru basmıyorum. Noktayı yaptım. Noktayı yaptıktan sonra sağ ayağımı direkt geriye doğru basıyorum. 2, sol ayağımı yanına nokta şeklinde tekrardan geri çekiyorum. Nokta. Üçüncü sayı ile beraber sol ayağımı öne doğru basıyorum ve sağ ayağımı yukarıya doğru çekiyorum. 3, Ve bundan sonraki pozisyonda sağ ayağımı önümde bir top olduğunu düşünüyorum. Ve bu topa vururken ilk önce dizimden açarak değil de tamamen aşağıya doğru bastırarak önümdeki topa vurmaya çalışıyorum. Bir daha başlangıç pozisyonuna geri dönelim. Şimdi bunları birleştirerek uygulayalım. 3, 4. 1, nokta, 2, nokta, 3 çek, topa vur. Biraz önce de bahsettiğim gibi bu üçleme adımını mutlaka ki her figürümüzün başlangıcında uyguluyoruz. Dördüncü sayıyla beraber figürümüz değişiyor. Atıyorum heykel, eşmeler, atik gibi figürlerimiz değilse de mutlaka ki figürlerimizin başlangıcında bu üçleme adımını uyguluyoruz. Son bir kez daha yapacak olursak 3, 4, 1, nokta, 2, nokta, 3 çek, topa vur. Evet çocuklar, biraz önce üçleme adımını adımsal olarak çalıştık. Şimdi de bu üçleme adımını yaparken ve bütün figür boyunca kullanacağımız kol hareketlerimizi yapalım. En başta uygulamış olduğumuz başlangıç pozisyonunda hem kızlar hem erkekler olarak duruyoruz. Kollarımızı da yine aynı şekilde hazır pozisyonda tutuyoruz. Birinci sayıyla beraber sağ kolumu öne doğru alıyorum. Sol kolumu arkaya almış oluyorum. Bunu yaparken ikisini de aynı anda 1. Son kez bir daha yapalım. 3, 4. 1. V'sini de bekledikten sonra ikinci sayıda sağ elimi yavaşça açarak erkekler yukarıda kendi pozisyonunu yakalıyor. Üçüncü sayıyla beraber de sol elim arkadan serbest bırakıyorum. Herkes yine kendi pozisyonunu yukarıda tamamlayarak figürümü, kollarını bu şekilde de tamamlamış oluyorum. Bir kez daha yapalım. 3, 4, 1 ve 2 ve 3 ve. Evet. Bununla beraber en başta başlamış olduğumuz üçleme adımıyla beraber kollarımızı birleştirebiliriz. Hazır. 3, 4, 1 ve 2 ve 3 çek, topa vur. Evet. Umarım sizler de bunu başarmışsınızdır. Şimdi bu topa vurma kısımlarında V diye tabir ettiğimiz kısımları ekleyerek topa vurmaları ortadan çıkartıyoruz. Ve mutlaka ki ayağımı topa vururken bir kez daha hatırlatıyorum. Sağ veya da sol ayağımı mutlaka ki aşağıda top varmış gibi ayağımı yavaşça aşağıya bırakıp tekrardan öne doğru uzatıyorum. Şimdi bu 3V hareketinden sonra figürümü sürekli olarak bas şekli, yani Harmandalı'nın birinci figürümüz olan düz yürümeyi geçelim. Bu düz yürümede 3V'de zaten kalmıştık. 3V'den sonra sürekli olarak bas çek, topa vur şeklinde devam ediyoruz. 3, 4, 4 çek, topa vur. 5 çek, topa vur. 6 çek, topa vur. 7 çek, topa vur. Ve 8. sayıyla beraber herkes en başta öğrettiğimiz başlangıç pozisyonlarına geri dönüyor. Erkekler 8 ile beraber omuz genişliğine, bayanlar da sol ayağını tekrardan parmak ucuna alıyorlar. Baştan bir kere daha figürümüzün tamamını kolsuz bir şekilde tekrarlayalım. 3, 4, 1 ve 2 ve 3 çek, topa vur. 4 çek, topa vur. 5 çek, topa vur. 6 çek, topa vur. 7 çek, topa vur. 8 ve 9 ve. Ayaklarımı 8'de tamamladıktan sonra bu geriye kalan 9 sayılık zaman dilimi içerisinde biraz sonra kollarla birleştireceğiz zaten. 8'den sonrası da tamamen bekleme adımı olarak geçiyor. Kollarımızla da bitiriş yapıyoruz. Haydi bakalım beraber kollarımızı birleştirelim. Hazır mıyız? 3, 4, 1 ve 2 ve 3 çek, topa vur. 4 çek, topa vur. 5 çek, topa vur. 6 çek, topa vur. 7 çek, topa vur. 8 ve 9 ve. Evet çocuklar, biraz önce yapmış olduğumuz düz yürüme içerisinde kullanmış olduğumuz topa vurmaları sizler daha basit bir şekilde ekran karşısında anlayabilmeniz için söylemiştik. Şimdi bu topa vurmaların yerine orijinalinde saydığımız bir sayı bir V şeklinde gideceğiz. O topa vurmalarda bir tanesini örnekliyorum. 3 çek topa vur yerine 3 V, 4 V, 5 V şeklinde figürümüzü sonuna kadar tekrar edeceğiz. Şimdi gelin hep beraber hem kollu hem de sayılarla beraber son kez tekrarlayalım. 3, 4, 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7. Kolları indiriyoruz. 8 ve 9 ve. Evet, harikasınız çocuklar. Gelin istiyorsanız da son kez bunu müzik eşliğinde birleştirerek de birinci figürümüzü tamamlayalım. Hazır. 3, 4, 1 ve 2 ve 3 ve.
Evet çocuklar, şimdi geldik Harmandalı Zeybeği'nin ikinci adımı olan heykel adımını birlikte öğreneceğiz. Neydi Harmandalı'da? İlk üç sayı hep aynı şekilde devam ediyordu. Hemen isterseniz bir hatırlayalım. Nasıl yapıyordum? 1 ve 2 ve 3 ve. Şimdi heykel figüründe burada başlıyoruz. Sağ ayağımı, yani öndeki olan ayağımı sol ayağımın çaprazının yanına nokta şeklinde koyuyorum. 4. Bu benim dördüncü sayım. 4'ü yaparken vücudumu aynı zamanda çapraza ufak bir şekilde çeviriyorum. Ne çok yana çeviriyorum, ne çok karşıda kalıyorum. 4 ve. Şimdi 5. sayımda eski halime geri dönüyorum. 5 ve. Şimdi bundan bir tane daha yapacağım. 6 ve. Şimdi ne oldu? Burada kalmıştım. Ayağımı uzatmıştım. 3 V'de kalmıştım. Şimdi 4 ve 5 ve 6 ve. Şimdi bitirirken yani 7. sayımda sonuna 2 tane bir yürüme ekliyorum. Bu şekilde kalmıştım. 6 ve yürü, yürü, bitir ve 9 ve. Heykel adımı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Hemen sayıyla birlikte bir tekrar etmiş olalım bakalım. 3, 4, 1 ve 2 ve 3 çek, uzat, 4 ve 5 ve dikkat ve yürü, yürü, 8 ve 9 ve yaparak adımımı tamamlamış oldum. İsterseniz şimdi bir de birlikte bir müzikle tekrar etmiş olalım. 3 ve hazır ve.
Evet arkadaşlar, düz ve heykel adımından sonra üçüncü figürümüzün adı eşme. Eşme adımımız iki bölümden oluşuyor. Eşme 1 ve eşme 2 şeklinde iki farklı 9 sayıdan oluşuyor. Yine önceki figürlerim gibi ilk 3 sayımız üçlemeyle başlıyorum. 3, 4, 1 ve 2 ve 3, çek, uzat. Şimdi önde kalan ayağımı sol dizimin tam çaprazına doğru çekiyorum 4. sayıda. 4 ve de tekrar eski yerine uzatıyorum. 5. sayıda yanına çekiyorum. 5 ve de uzatıyorum. 6. sayıda tekrar çapraza çekiyorum. 6 ve 7. sayıda yana çek, uzat. Burada bitirişlerim kızlarla farklı olacak. Erkekler önde kalan ayağını öne basıp arkada kalan sol ayağının üzerine oturuyor. Kızlar ise normal ayaktaki bitirişlerini yapıyorlar. 8 ve 9 ve. Şimdi bu eşme bir adımımızdı. Tekrar eşme 1'i bir kere oynayalım. Ardından eşme 2'ye geçelim. Hazır hocam. 3, 4, 1 ve 2 ve 3, çek, uzat. 4 ve 5 ve 6 ve 7, çöktü erkekler, 8 ve 9 ve. Şimdi eşme 2'ye başlarken bütün figürlerimden farklı olarak üçlememi yapmıyorum. Üçlemem iptal. Olduğum yerde bir nokta koyarak yere, yani oturduğum ayağımın üstüne bir nokta koyarak 3 sayıda oynama pozisyonumu havaya kalkıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve. Burada dikkat etmemiz gereken yer neresi? 3. sayıda parmaklarımı şıklatıp 3. sayının V'sinde sol ayağımı öne uzatıyorum. Bir kez daha örnekliyorum. 1 ve 2 ve şıklat, uzat. 3 V'yi bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bir de kızların başlangıcını görelim eşme 2'ye. Bütün adımlardan farklı olarak sadece sol ayağımı bir nokta koyarak kollarımı kaldırmaya başlıyorum. Yine 3. sayıda parmak şıklatarak sol ayağımı öne uzatıyorum. Buyurun 3, 4, 1 ve 2 ve 3 ve de ayağımı uzatıyorum. Ardından 3 V'de kaldıktan sonra eşme adımımı bu sefer sol ayağımla yapmaya başlıyorum. 3, 4, 4 ve 5 ve 6 uzat. Birinci eşmeden farklı olarak bas çek adımı ekleyeceğim buraya. Yani 7'ye kadar yapmıyorum eşmeyi. 7. adımda bas çek adımı ekliyorum. Bas çek, topa vur. Yine aynı şekilde her zamanki bitirişimi yaparak figürümü tamamlıyorum. Eşme 2'yi bir kez daha beraber gösterelim.
3, 4, 1 ve 2 ve 3, uzattım. 4 ve 5 ve 6 ve 7 çek, uzat, 8 ve 9 ve. Şimdi sayıyla eşme 1 ve eşme 2 figürlerimizi birleştiriyoruz. Hazırız. 3, 4, 1 ve 2 ve 3 çek, uzat. 4 ve 5 ve 6 ve 7 bitirdim. 8 ve 9 kalkıyorum. 1 ve 2 ve şıklattım, uzattım. 4 ve 5 ve 6 bas çek. 7 uzat, 8 ve 9 ve. Evet, şimdi bir kez daha müzikle tekrarlayarak adımımızı bitirelim.
Evet çocuklar, şimdi de sizlere öğreteceğimiz son figür olan ati figürünü yapalım. Diğer figürlerde olduğu gibi bunun da başlangıcında yine aynı şekilde üçlemeyi yapıyoruz. Hazır. 3, 4, 1 ve 2 ve 3 ve dördüncü sayıyla beraber aynı sayı içerisinde sağ ayağımı sol dizimin yanına doğru çekip tekrardan aşağı doğru 4 şeklinde hemen serbest bırakıyoruz. V'sinde de sağ ayağımı tekrardan sol ayağımın yanına doğru çekerek V şeklinde tekrardan aynı hamleyle devam ediyoruz. Beşinci sayıyla beraber sağ ayağımla bir tane bas çek, topa vur şeklinde düz yürüme ekliyoruz. 5 ve bu sefer sağ ayağımla biraz önce yapmış olduğum hareketin aynısını sol ayağımla ters yöne doğru yapıyorum. 6 ve 7. sayıyla beraber bir tane bas çek topa vur ekliyorum. 7 topa vur. Yine her zamanki gibi figürlerimizin sonunda 8. sayıda figürümü bitiriş yapıyorum. 8 ve 9 ve. Şimdi gelelim figürümüzü tekrardan alalım. 3, 4, 1 ve 2 ve 3 çek topa vur. 4 ve 5 çek topa vur. 6 ve 7 çek topa vur. 8 ve 9 ve.
Evet çocuklar, şimdi de son kez müzikli atik figürümüzü tekrar edelim. Hazır. 3, 4. Evet çocuklar, biraz önce sizlere göstermiş olduğumuz son figür olan atikten sonra şu ana kadar öğrenmiş olduğumuz bütün figürlerimizi üst üste daire formatında oynayacağız. Bunu öğretirken, daire formatında oynarken her figürlerin arasına en başta birinci figür olarak sizlere öğretmiş olduğumuz düz yürümeyi ekleyerek figür sayısını çoğaltacağız. Yani bir düz, bir heykel, bir düz, eşme bir, eşme iki, bir düz, atik ve bir düz yaparak figürümüzü daire şeklinde üst üste birleştirerek tamamlayacağız. Gelin hep beraber daire şeklinde müzik eşliğinde oynayalım başlayalım.